Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Roblox'ta sizi öncelikle Amiral'le tanıştırmak istiyorum. Sık sık göreceksiniz Amiral'i çünkü videolar çekmeye başlayacağız. Bugün sizlerle Ufo Simulator isimli simülasyon oyunu oynuyoruz. Mantığımız şu, bir U F O'muz var. Daha doğrusu birden fazla U F O'muz olacak. Beğenirseniz devamı gelir. Hemen başlayalım. Şimdi paramız yok. Öncelikle birilerini çekmemiz gerekiyor. Çekip ne yapıyoruz? Partiye dahil ediyoruz arkadaşlar. Parti yapıyoruz yukarıda. Yukarı çekiyoruz. Yukarıda bizim gezegende parti var. Çektikçe de para düşüyor bize şöyle. Ve bunlardan aksesuar düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suratlarında, üstlerinde aksesuarlar oluyor. O aksesuarlar düşüyor ve çektikçe bize para kazandı. Onun haricinde bu aksesuarları da bu şekilde topluyoruz. Burada oluyorlar. Sata göre sırala dedik. Mesela bunların ekstra para kazandırıyor bunlar. Giyelim. Bir de bu varmış. Bu da yetmiş kazandırıyormuş. Şöyle ikisini takalım. Paramız çarpı sekiz yüz yirmi yedi oldu. E, bu parayla da U F O'muzu geliştirelim arkadaşlar. O da şöyle olacak. Evet. Şu an sarı oldu. Roblox istiyor paramız yetmediği için. Ama bu şu anda bize yeter. Hatta U F O sayısını hemen arttıracağız. U F O sayısını arttırmak önemli. Daha hızlı çekmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı direkt açalım. Burası bin altın istiyormuş. bin altın zaten biriktirdik, hemen geldi. Hemen U F O'larımıza satın alalım. Store değil. Menü U F O'lar. Evet. Şuradan U F O satın alıyoruz. İki tane aldım. yüz bin istiyor üçüncüsü. Onu da hemen biriktireceğiz tabii. Ama ne o da olacak. Şimdi üç, üç U F O aynı anda çekebiliyor gördüğünüz gibi. Yani aynı anda üç U F O davet, davet ediyor partiye. Serena varmış. Bu arada Türkler de var arkadaşlar. Bu şeylerde e, uzay gemisini çektiğimizde insanlarda Türkler de var. Türk isimleri de görebilirsiniz. Türkleri de çekmeye özen göstereceğim. Mesela çektik. Hemen U F O, yine U F O alalım. Yine store'a gittim. Menü U F O. U F O satın al. Şimdi bu U F O'ları da geliştirelim arkadaşlar. Ne kadar geliştirirsek o kadar hızlı partiye dahil ederiz insanları. Mesela şu ablamızı hemen çekelim. Bin canı varmış. Gördüğünüz gibi çok uzun sürmeden. Başka oyuncular da var. Bakın onların da böyle gemileri var. Ve gemilerin üzerleri çok tatlı arkadaşlar. Çok güzel efektler oluşuyor. Şu anda yok ama ileride çok güzel efektler oluyor. Şu an iki milyon paramız oldu. Buralar bize hemen geçilebilir yer oldu. Burada mesela bin, bin canlılar var. Ha bir de şöyle bir şey var. E, hayvanları da buradan alıyoruz. Mesela burası köpek veriyor galiba. elli bine köpek veriyormuş. Hadi bir tane köpek alalım. Ne köpek gelecek şansımıza bakalım.
Tüh. Rare kaçtı. Neyse, yeşil köpek verdi. Ama bizim köpek şu anda bizim peşimizde dolanan kara monkey, deniz yıldızı daha güzel gözüktüğü için onlar bizimle şu an gelsinler. Ve daha çok para kazandırıyorlar arkadaşlar. Onların bonus değerleri var. Böyle hızlı hızlı ilerleyelim. U F O buradan hemen geliştirelim U F O'larımızı paramız varken. U F O'ları geliştirmek önemli. U F O'ları geliştirirseniz daha kolay çekiyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada bak burada çok oyuncu varmış demek ki burada insanlar zorlanıyor. Ama biz zorlanmayacağız çünkü bizim uzay gemilerimiz bayağı kuvvetli. Basın gücü yüksek. Elektrikli süpürge gibi. Zarar vermiyoruz arkadaşlar. Yukarıda partiye dahil oluyorlar sadece. Bakın gözlük çıktı. Mesela bu gözlükten sekiz tane varmış. Ee, on tane olunca onları geliştirebiliyoruz. Geliştirdiğimizde daha çok bonus kazandırıyor. Onu geliştirmeyi de gösteririz eğer daha fazla gözlük çıkarsa böyle. Bu ablamız mesela ne varmış? Kafa bandı varmış. Ha, burada gözlük çıktı. Aslında buradan bir gözlük daha bulursak onu geliştirebileceğiz. Bakalım gözlük hangisinin gözünde var? Partiye gözlüklü adam davet ediyoruz. Gözlüklere ihtiyaç var arkadaşlar. Ben de gözlük takıyorum. Hmm, bu ablanın ikisi mavi değil galiba ama. Bize mavi gözlük lazım. Bakalım. Aa, mavi gözlük oldu. Tamam. Şimdi ee, tam burada mesela upgrade diyoruz. on tane mavi gözlük. Neye geliştiriyormuş? Parlayan mavi gözlüğe geliştiriyormuş. Parlayan mavi gözlük kaç bonus veriyor? yirmi üç. Yani yine çok kötü. Hmm. Bunlar hep on tane istiyor arkadaşlar. on tane olunca geliştirebiliyoruz. Aynı şekilde hayvanlarda da geliştirme var. Onlarda geliştirmede yine adetle oluyor. Mesela kara maymunu geliştirmek istediğimizde ne istiyor? dört tane kara maymun istiyor. Parlayan kara maymuna dönmesi için. Ama bizim o kadar maalesef ki maymunumuz yok. O kadar maymunumuz olsa olabilirdi. Neyse hadi açalım burayı, devam edelim. Kalan paramızı da hemen U F O'larımızı geliştirelim. Bastık. Mesela neonlara geçti bakın. Bunlar da daha çok parlayacak bu uzay gemileri. Daha parlak oldular. Buradan hangi hayvan varmış? Bu domuz galiba. Yok. İnek mi? İnek inek. Arkadaşlar inek bunlar. dört nokta beş milyonmuş. Mila'yı çektik hemen. Michael'la çekelim. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı çekiyoruz. Şunları hızlı hızlı çekin. Ama mavi gözlükten burada da çıkıyor. Mavi gözlük her yerde çıkıyor demek ki o kadar biriktiğine göre. Minimum on tane olması lazım geliştirme yapabilmemiz için. Onlar önemli. Bakıyoruz. Caden'ı da çekelim. Şu an hızlı çekebiliyoruz çünkü ben bu oyunu biraz oynadım arkadaşlar. Yani birkaç kere yeniden doğma tuşuna bastım. Ee, zaten ilerideki haritayı açabilmek için yeniden doğmanız gerekiyor. Yeniden doğmadan açılmıyor. Hızlıca burada paralarımızı kasalım ve U F O'larımızı geliştirelim. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, çok güzel olacak U F O'larımız. U F O, U F O bir mesela. U F O biri geliştirelim.
Bubbling U F O oldu mesela. Bu yanlış hatırlamıyorsam şeydi. E, üzerinde partikül vardı arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bakın. Üzerinde su baloncukları var. Çok güzel gözüküyor. Yani kim böyle bir havalı bir uzay gemisiyle kaçırılmak istemez ki? Kaçırmıyoruz arkadaşlar. Partiye davet ediyoruz. Santino'yu mesela davet edeceğiz. Böyle ünlü insanlara ihtiyacımız var. Bakın bunların bayağı değerli galiba. Yıldızları falan bayağı güzel gözüküyor. Ve bayağı dikkat ettiyseniz zor çekiliyor. Kameranın açısını sevdiniz mi arkadaşlar? Beğenmezseniz yorumlara yazın. Yerini değiştirebilirim. Sergio'yu da çekelim. Hiç Türkiye denk gelmedik ya. Ya da geldik mi ben mi görmedim? Ha, şuradaki kırmızı kulaklık çok güzelmiş. Onu alalım. Bir tane varmış ona. Evet, daha önce görmedim çünkü. Nasir'i de çektim. Bakın Nasir Türk olabilir arkadaşlar. Nasir'i de partiye davet edelim. Türklere ihtiyacımız var yukarıda. Böyle yabancılarla eğlenmek olmaz. Böyle güzel eğlenceli olmaz. Hadi Nasir. Sen de gel. Hop devam. Şimdi yeni U F O alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Biz çoktan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben almamışım. Bakın. Uza... Ha, buna da para harcayalım. Bunu geliştirelim. Bakın bunlar da yapraklı parlıyorlar. Çok güzel gözüküyorlar arkadaşlar. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Ben en son şey görmüştüm. Tamamen siyah oluyordu galiba veya toksik mi oluyordu, böyle bir şeydi. Belli bir zaman sonra bu yeniden doğma istiyor arkadaşlar. Şu para yeniden doğma parası. O para olduğu zaman sadece şey yapabiliyorsunuz. Geliştirebiliyorsunuz. Onu da ileride herhalde kolaylaşıyordur, bilmiyorum. Burada Türk var mı? Türk çekmek istiyorum. Juniper'i bir çekelim. Pedro. Pedro da gelsin. Pedro muhtemelen Meksikalı arkadaşlar. Hiç Meksikalı yoktu partide. O da gelsin, eğlensin bizimle. Cruz'u da çekelim. Sonra da kapıyı açalım. Bu kadar paramız var galiba. Ya da yok. Henüz yok. Çok uzun sürdü. Ufolarımızı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Çekemiyoruz ya. Arada da bir kayda bakıyorum. Ses patlaması olmasın diye arkadaşlar. Ufoları bir geliştirelim. Şunu geliştirelim. Hmm, hayalet ufo oldu. Bakın arkadaşlar. Hayaletler uçuşuyor. Çok güzel gözüküyor. Hı, evet dedim, kapıya geldik. Şimdi kapıyı açabilmemiz için üç tane paraya ihtiyacımız var. Şu solda da bir tane chest var. Yani sandık var. Buradan para çıkacak bize. Hepsine bir yazmışlar. Neden çeviriyor ki, direkt versin. Tamam, üç oldu. Şimdi üç taneyle burayı açabiliyoruz arkadaşlar. Burayı satın aldım, evet, gördüğünüz gibi. Aa, burada değişik hayvan var. Ne bu? File benziyor. Fil olabilir. Buradakilerin canları çok yüksek. Hepsi aynı anda çekmesi lazım. Baksanız arkadaşlar. Çok uzun sürecek burası. U F O'larımızı geliştirebiliyorsak U F O'larımızı geliştirelim. Milyonlara çıktı. Daha da arttıramıyoruz herhalde. Evet. yüz elli milyon. Ama bunu çektikten sonra muhtemelen çekebileceğiz. Aa, Sara var. Hiç Türkiye denk gelmedik.
Aha, şurada bir chest var. Açalım. O çok fazla veriyormuş. yirmi yirmi yirmi. Oh, çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi hem uzay gemimizi geliştirebiliriz hem de buradan fil alabiliriz. Hadi rare, rare versin. Hmm, mavisini verdi. Mavisi güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Bir de alacağım. Hadi hadi hadi. Ya yeşilini verdi şimdi. Bunların bir bakalım şeylerine, değerlerine. Kaç veriyormuş? altmış beş ile başlıyor bu. Bu iki yüz dokuz veriyor arkadaşlar. Bu çok fazla veriyor. Bu da yüz on dokuz veriyor. Biraz daha bu, bu şekilde duracağız galiba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitmedi. Şükür. Şükür bitti arkadaşlar. Ne kadar para verecek? Oo, bayağı para verdi arkadaşlar. Bu bayağı para verdi. O zaman U F O'larımızın hepsini geliştirelim. Mesela Forest hemen bir de basalım. Toksik oldu. Basalım. Toksik oldu. Basalım. Toksik oldu. Şu an en son seviye yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası geliştirmek için para açtım. Aa, bir tanesini açınca yetiyormuş. E, çok iyi. O zaman elektrik U F O'lar olsun. Bakın bunlarda da elektrikler parlıyor. Bunlar zehir parlıyor. Bunlar elektrik parlıyor. Şimdi çok daha hızlı çekebiliyor olmamız lazım. Şöyle bir deneyelim. Evet. Deminkine göre çok çok daha hızlı arkadaşlar. Kimmiş? Root. Evet. Bir kere açmak yetiyormuş. Bir kere açtıktan sonra demek ki hepsini geliştirebiliyoruz. Ben hepsini geliştir, hepsini ayrı ayrı geliştiririz diye düşünmüştüm ama çok iyi oldu. Bir daha on kere daha yeniden doğduktan sonra mı? Yanlış anlamadıysam on kere daha yeni doğduktan sonra tekrardan açılabilecekmiş. O üzücü oldu. Neyse, burada hızlıca kasmaya devam edelim. Bunları geliştirebiliyoruz mu? üç tane istiyor. Ama önce elimizdekileri bir fullleyelim. Üçer tane istiyor. Değer mi bilmiyorum. Biraz ilerleyelim bakalım. İleride çok zorlanırsak burası elli istiyor zaten. Biz burayı açamayacağız. Candle'la devam edelim. Hiç Türkiye denk gelmedik arkadaşlar. Bugün Türkler yok burada galiba. Sofya var. Türkçesi Safiye'dir ama Türk sayılmaz arkadaşlar. Bir de çok garip yürüyorlar. Şunların yürüyüşlerine bakın. Ve bunlarda hiç aksesuar düşmüyor. Bakın bunda yok. Gidenlerde de görmedim. Bunda var mı mesela bakalım. Aa, varmış. Ne geldi? Sarı güvenlik gözlüğü. Bu inşaatlarda takılan gözlüklerden arkadaşlar. Ve acayip yavaşladı şu an. Şu şeylerden belki şunlar çok fazla puan kazandırabilir arkadaşlar. Bakalım. on tane toplarız onlardan. Evet, puan. altmış beş veriyormuş. altmış beş kat veriyormuş. on tane toplarsak aslında ondan yapabiliriz bir tane. Belki çok çok daha iyi olur. Şundan toplamamız lazım. Şunlardan. Şuna gelin. Hepiniz şunlardan toplayın.
Bu arada arkadaşlar ben şeyi açacağım. Ee, geliştirmeyi açacağım. Açtım gördüğünüz gibi. Lucky Fall oluyormuş. Şunu da lucky yap. Tamam. Bakalım. Şunda da var aynı şapkadan, hadi. Alın. on tane yapalım. Onu da geliştirelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatırız. Şapka güzel gözükür muhtemelen kafamızda. Parlayacak çünkü. Parlayandan oluyor. Bakın hepsinin kafasında ondan var. Kaç tane oldu? altı tane oldu. Bakalım kimin kafasında var ondan. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar toplamaya başladık ya, o yüzden çıkmıyor. Taklaya geldik. Evet, şuna, şunu toplayalım. Bu, aa, bunun boynundaki de çok güzelmiş. Baksanıza ördek var arkadaşlar. Bu arada paramız zaten sıfırlayınca gidiyor. O yüzden çok bir anlam olmayacak galiba. Ve bunları açtıktan sonra tekrardan açmam gerekecek mi onu bilmiyorum. İnşallah açmam gerekmez yeniden oynadığımda. Çünkü ilerlemek istiyorum. Her seferinde bu kadar uzaylı parası toplayamayız sonuçta. Evet, sonunda. Bu civcivmiş arkadaş. Ve kimsenin kafasında yok. on tane yapamayacağız galiba. Diğer tarafa doğru yürüyelim. Şansımızı deneyelim. Olmazsa videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devamını çekerim. Devamında o şapkayı yaparız. Bayağı güzel gözüküyor çünkü. Hiç on tane olan var mı acaba? Size geliştirmeyi bir göstereyim. Ben gösterdim, bir kere daha gösterebilirim. Bundan dokuz tane varmış mesela. on tane. Aa, bundan varmış. Mesela bunu geliştirelim. otuz dokuz çarpı oldu mesela. Glowing oldu bu. otuz dokuz yetmez bizimki. Elimizdekiler çok daha iyi olduğu için. Bakıyoruz. Evet. Ha, bundan da varmış. Bunu da geliştirelim. Bu otuz dokuz oldu. Başka on tane olan yok. Şu göz çok güzel. Bunlardan on tane gelirse onları da geliştireceğim. Yok. on tane olan yok arkadaşlar. Belki çıkmıştır. Tekrardan bakalım. Belki alabilirsek bir kişiyi de alırız. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Çok uzadı arkadaşlar videomuz. Editini yapmam ve yüklemem biraz uzun zaman alacak. Evet arkadaşlar, sıfırlamayı da göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Yeniden doğma diyorsunuz. Yeniden doğunca eve atıyor sizi. E, Rebirth dediğinizde bütün paranızı sıfırlıyor ve size bir tane para veriyor. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Yorumları alta yazıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.